Merhaba. Herkese selamlar. Nasılsınız bakalım? Umarım çok iyisinizdir. Ben iyi miyim? <clears throat> Hala gıcıklarımla savaşıyorum. Neden? <clears throat> Sanırım gün içerisinde çok konuşuyorum. Artık konuşmak istemiyorum akşamları. <laughs> Arkadaşlar, birkaç gündür yoktum karşınızda. Şu anda da böyle pat diye karşınıza löngedenek <laughs> yine çıktım. Böyle makyajsız falan çıktım. Neden? Çünkü dışarıda deli gibi yağmur yağıyordu. Makyaj falan kalmadı yüzümde. Geldim ve sonra da zaten üşümüştüm. Canım sizinle konuşmak istedi. Makyaj falan yapmadım. Makyajsız da çekilebilir olduğumu düşünüyorum. Bilemedim. <laughs> Bunu ben düşünüyorum. Siz düşünüyorsunuz mu bilmiyorum <laughs> yani. Bunun dışında birkaç gündür video atamadım arkadaşlar. Aşırı yoğundum. Gerçekten yoğundum. Böyle seanslar üst üste geldi. Özel tarot açılımı yapıyorum. Aynı zamanda ilişki danışmanlığı ve yaşam koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda mevcutta hali hazırda çalıştığım bir işim var. Onu da devam ettiriyorum. Aynı <laughs> zamanda <laughs> bitirmeye çalıştığım bir <laughs> üniversitem var. Üçüncü üniversitemi bitireceğim de mezun etmiyorlar. <laughs> Bir de o var. Böyle hallaç pamuğuna dönmüş durumdayım <laughs> son zamanlarda. <clears throat> Yoğunluğu seviyorum ama hayatımda yoğunluk olmasını seviyorum. Başka hiçbir şey düşündürtmüyor beni. Sürekli iş düşünüyorum falan. Güzel oluyor. Yani bir şekilde hayatın içinde oluyorum. Bu benim hoşuma gidiyor daha doğrusu. O yüzden şikayet etmiyorum. Birkaç gündür bu sebepten dolayı size video atamadım. Aslında bir video atmıştım. Silinmiş o YouTube'dan. Nasıl oldu ben anlamadım. Onunla ilgili bazı yazışmalar falan yaptık ama giden gitti sonuçta. Telefona yük olmasın diye telefondan da silmiştim. Yeniden de yükleyemedim. Kaldık öyle. Neyse, bir şey olmaz. Olsun, yine söylerim, yine konuşurum ben. Yine çekerim videomu. Bugün niye karşınızdayım böyle paldır küldür? Şundan ötürü. <clears throat> Bu arada şu kadarcık bir parantezle şunu belirtmek istiyorum. Arkadaşlar soruyorsunuz. Evet, özel tarot açılımı yapıyorum. Kişiye özel tarot açılımları yapıyorum. Soran oluyor çoğunlukla. Doğrudur. Kişiye özel tarot açılımları yapıyorum. Bununla alakalı Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Linki aşağıya bırakacağım.
Oradan bana ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Birçoğunuz zaten öyle çok aman aman da takipçim yok zaten. Bunun da bilincindeyim şu anda. Dolayısıyla birçoğunuz telefon numaramı falan da biliyorsunuz ve birbirinize de veriyorsunuz. Teşekkür ederim bu arada. Özel tarot açılımı yapıyorum. İlişki danışmanlığı ve yaşam koçluğu da yapıyorum. Devam ediyorum. Spiritüel danışmanlıkla alakalı birkaç sorular olmuş. Birkaç sorular. Ah, ben yine konuşamıyorum. <laughs> Birkaç soru olmuştu. Onunla alakalı ayrıca küçük bir video çekeceğim. Hani hangi danışmanlık ne işinize yarar? Onunla alakalı ayrıca bir video çekiyor ve anlatıyor olacağım. Ama spiritüel danışmanlık birazcık daha inanca dayalı, birazcık daha dua ile çalışmalar, birazcık daha böyle meleklerle, dualarla çalışmalardan bahseder. İşte enerji çalışmaları vesaire. Arkadaşlar sizin probleminizle alakalı yaşadığınız bir bağımlılık olabilir, vazgeçemediğiniz bazı alışkanlıklarınız olabilir, ne bileyim bir takım aileye bağlılık olabilir ya da işte farklı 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 durumlar. Çocuğunuz olmuyor olabilir. Bir sürü şeyle alakalı, sağlık sıkıntılarıyla da alakalı enerji çalışmaları yapıyorum. Evet, bunları özelde yaptığım için ve cidden bir yoğunluk söz konusu. Aynı zamanda da gündüz çalıştığım için böyle birazcık seanslarda akşamları böyle bir peş peşe peş peşe tıkanıklık oluyor. Ondan kaynaklı YouTube'a yetişemedim. Bugün ama işten geldim böyle ayağımın çamuruyla, çünkü yağmur <laughs> vardı dışarıda, bir video çekeyim dedim. <clears throat> 5 dakikadır gevezelik yapıyorum yine. Neyse. Konumuz şu ki gökyüzünde <laughs> yine ben gökyüzüyle karşınızdayım. Gökyüzünde yine çılgın çılgın çatışmalar var. Gökyüzünde ağır abilerimiz ciddi ciddi çalışıyorlar. Arkadaşlar bilimsel bilimsel konuşmayacağım, kızdırmayacağım sizi. Şöyle söyleyeceğim. İki tane abiniz var düşünün. Biri otur oturduğun yerde, kımıldama bir yere. Neyse o işte. Bulunduğun düzeni bozma diyen bir abi. Biri ne oturuyorsun be sürekli? Dışarıda koskoca bir hayat var ve akıyor. Senin ne işin var bulunduğun alanda sürekli? Kalk, değiştir bir şeyleri, yenile bir şeyleri. Neden bunu böyle yapıyorsun? Ruhuna iyi gelecek şeyler yap. Sana enerjini yükseltecek şeyler yap. Falan filan diyen bir abi. Biri çok yenilikçi, biri hali hazırdaki düzenini bozma diyen iki abiniz var ve sürekli sizi böyle itiyor, kalkıyor, itiyor, kalkıyor. Öyle düşünün. Tamam mı? Gökyüzünde Bu iki ay birlikte böyle çekişe çekişe hareket ederken bunların yansıması da doğal olarak bütün burçlara, hepimize birden, özellikle Başak, İkizler, Kova, <clears throat> Akrep, Terazi, bunlardan etkilenenlerden, dehşetül vahşet <laughs> etkilenenlerden bazıları. Arkadaşlar bunları tek tek zaten burç açılımlarınızda da söylemiştim. Mart ayı burçlarında açılımını da kesmeyeceğim videoyu <laughs> ve devam edeceğim arkadaşlar. <laughs> Neyse. Mart ayı burç analizlerinizi de atıyor olacağım ama her seferinde belirttiğim gibi, hatta o ilk videolarımda özellikle belirttiğim, öyle hasta hasta çıkıp da size anlattığım gibi arkadaşlar bazı şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Çünkü çağ kova çağı, kova burcu etkisinde artık dünya. <laughs> Kova burcu etkisindeyiz ve kova burcu eski hali hazırdaki düzeninizi kabul etmez. Anlatabildim mi? Şu andaki durumunuz neyse bu düzeni artık o güvenli alanınızdan çıkıp yeni bir şeyler, size daha iyi gelecek şeyler, ruhunuza iyi gelecek şeyler, gönlünüze iyi gelecek şeyleri yapmanız gerekir. Aksi takdirde döndürür dolaştırır aynı şeyi yaşatır size. Döndürür dolaştırır aynı şeyi yaşatır size. Siz farklı farklı yaşıyorsunuz zannedersiniz ama halbuki aynı şeyi yaşadığınızı görürsünüz. Elektrik kesildi. Azıcık bekleteceğim sizi. Elektrik kesildi. Bu şehire alışamıyorum. Ciddi ciddi bu şehire alışmakta çok zorlanıyorum arkadaşlar. Yani ancak bu kadar zorlanabilirim. <laughs> Nerede kalmıştık? Şöyle. Sinirleniyorum. Anlatabiliyor muyum? Sinirleniyorum. Neyse. <laughs> Şurada kalmıştık. Bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor hayatınızda. Yenilemeniz gerekiyor kendinizi. Ruhunuza daha iyi gelecek şeyleri yapmanız gerekiyor. Bu değişiklik neyinizle alakalıysa, örnek veriyorum. Bu evi değiştirmeniz gerekiyordur. Değiştirin. Efendime söyleyeyim, bulunduğunuz şehri değiştirmeniz gerekiyordur. <laughs> Değiştirin. <laughs> Ondan sonra yani hayatınızda bir değişiklik olması gerekiyorsa siz hayatınızı çok daha iyi bilirsiniz. Dolayısıyla hayatınızda bir şeylerin olması gerektiğinin, hepimizin hayatında bazı şeylerin olması gerekiyor. Bu sebepten dolayı ilişkiniz yolunda gitmiyordur. Bitirin.
Ya da oturun, konuşun, çözün. O şekilde sürdürmeyin. Dönüp dolaşıp aynı şeyi yaşarsınız. Bu örneklerden bir tanesi. İlişkiye sıcak bakmıyorsunuzdur. Vur kaç ilişkiler yaşıyorsunuzdur. Olabilir. Olabilir. Tercih meselesi. Ama bazen böyle insan ruhunun böyle sallandığı zamanlar olur ya, işte o sallantılar çok olacak artık. Yani artık kendine gel diyecek. Biraz daha belki içinizde bir şeyler, sistem sizi tetikler zaten. Hani sürekli bir ilişkiye sıcak bak. Evlilikten korkuyorsunuzdur. <laughs> Tamam mı? <laughs> Korkunuzu yenmeniz gerekir. Çünkü hayatın bir döngüsü var arkadaşlar. İnsan ruhunun ihtiyaç duyduğu bazı şeyler var. İnsan ruhu sevgiden oluşur. Tamam mı? Tanrı kendi ruhundan üfler insanın ruhuna yaratırken ve bu sevgidir. Dolayısıyla sevgiden kaçmak sizden bir şeyleri götürür. Bu da konulardan bir tanesiydi. Siz ne yaşadığınızı çok daha iyi bilirsiniz. Dolayısıyla bunların da hesaplamasını, kitaplamasını siz yapın. İşinizle alakalı bir değişiklik olması gerekiyordur, yapın. Bunun böyle olmaması gerekiyor, şöyle olması gerekiyor dediğiniz, artık değişmeli dediğiniz ne varsa değiştirin arkadaşlar. Değiştirmek için karar alın. Şunu çok yazıyorsunuz, mesajlarınızda okuyorum. Teşekkür ediyorum geri bildirimleriniz için ayrıca ama bir anda bazı şeyler değişmiyor. Bir anda hadi yarın sabah kalkın evlenin demiyorum ben size. Hadi yarın sabah kalkın işinizden istifa edin, yeni bir iş kurun demiyorum. Ya da işte başka bir şey yapın demiyorum arkadaşlar. Karar alın, karar. Hani o karar vardır ya. O kıçınızı kaldırın. Zayıflamanız gerekiyordur. Spor yapın. Misal. Ya da işte fiziksel olarak değişmeniz gerekiyordur. Değiştirmeye karar verin ve artık eyleme geçin. Artık lütfen eyleme geçin. Anlatabildim mi? Çünkü Şubat ayında eyleme geçmeyeni böyle Mart'ta, Nisan'da, Mayıs'ta aynı şeyleri yaşata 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 Haziran ayında bu ay tokat attı ya, Haziran'da tekme tokat girecek size. Arkadaşlar. Yani gökyüzü Haziran'da tekme tokat girecek size. Artık evren size kötü şeyler yaşatmaya başlatacak. Anlatabildim mi? Koşmanız gerekiyorsa koşun. Sizi köpek kovalamasını beklemeyin.
Tehlikeli bir yoldaysanız, koşmanız gerekiyorsa koşun. Köpeklerin size saldırmasını beklemeyin. Çünkü evren tetikler. Bazı şeyler olması gerektiği zaman olmalıdır. Siz ne kadar direnseniz de olacaktır. Kendinizi parçalamayın. Bununla alakalı değiştirmeniz gereken konularla alakalı değişiklikleri yapın. Gönüllü yapın arkadaşlar. Çünkü seve seve de yapacaksınız bunu. Öpe öpe de yapacaksınız bunu. Anlatabildim mi? Bunu bir şekilde yapacaksınız. Değiştirmeniz gereken ne varsa değiştirin. Örnek veriyorum ben. Evlenmeyeceğim ben. Evlenmeyeceğim <laughs> diyordum misal. Sadece şunu kestim. Evlenmeyeceğim ben demiyorum artık. Değerlendiriyorum. Yani değerlendiriyorum demiyorum artık. Demeyeceğim de. Çünkü bazı şeylerin farkındayım ve farkında ola ola da bu şekilde gitmeyeceğini biliyorum. Çünkü insan ruhunun sevgiye ihtiyacı var. Bunu biliyorum ve bunu bile bile de yalnızlığa kendimi mahkum etmeyeceğim. Bunu bile bile yapmayacağım. Zaten tetikliyor bir şeyler. Zaten önüne bir şeyler çıkıyor, biri çıkıyor, bir şey oluyor. Bir şekilde sana bir yerlerde kalbinin olduğunu evren sana hissettiriyor. Bir şekilde. Bunu kendimden örnek veriyorum. Hiç de çekinmiyorum da gocunmuyorum da örnek verirken. Ha bu şey demek olmuyor. Ben evleniyorum falan demek olmuyor. Biri var mı? Yok. <laughs> Ama olmayacağı anlamına gelmiyor yani. Değerlendiriyoruz. Atilla var kimse yoksa. Yani 5 yaşında bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Yüzüğü taktı neticede şuraya kadar olsa da o yüzüğü taktı minibüste. Olsun. Ne olacağını bilemeyiz. Şaka bir yana. Ne olur ne biter yaşayıp göreceğiz. Ama ve lakin en azından hani o söylemlerinizi, o yaşam tarzınızı, o güvenli alanınızdan çıkın arkadaşlar. Güvenli alanınızdan çıkın. Kendinizi böyle kapatıp bir kuleye hapsettiğiniz o alanlarınızdan çıkın. Dışarıda deli gibi bir hayat var ve akıyor. Hayat kısa, kuşlar uçuyor. Anlatabildim mi? Yaşamak istediğiniz ne varsa yaşayın. Ama ne yaşamak istediğinizi gönlünüze, ruhunuza sorarak karar verin. Dolayısıyla öncelikle ruhunuzu arındırmaktan başlayın. Sonra sisteme bırakmadan işi siz tamamlayın. Eğer sisteme bırakırsanız arkadaşlar, her şerde bir hayır vardır lafı var ya hani.
Eğer sisteme bırakırsanız sistem şimdi size ufak ufak bir şeylerle karşılaştırıp şu olur arkadaşlar, kısacık anlatacağım. Karşınıza bir fırsat çıkar. Bunu değerlendirememişsinizdir. Yine eski düzeninize, eski kabuğunuza hop geri çekilmişsinizdir. Sistem öyle bir tetikler ki manyak eder sizi. Yine bir şeylerin üstesinden gelmeye çalışırsınız. Kendi ruhunuzla savaştırır sizi. Anlatabildim mi? Ne çok harp ettim lan kendimle. Neyse işte. <laughs> Anladınız siz beni. Anlatmışımdır ben. Anlatabiliyorum çünkü ben. Öyle. Dolayısıyla birazcık daha artık harekete geçerek, zayıflamamız gerekiyorsa zayıflayarak, spor yaparak, diyet yaparak vesaire. Birazcık daha belki böyle erken kalkarak, belki ne bileyim hayatımıza daha enerjik, daha sevgi dolu, daha böyle minnoş şeyler katarak yapabiliriz bazı şeyleri. Zayıflamanız gerekiyorsa zayıflayın arkadaşlar. Kilo almanız gerekiyorsa kilo alın. Sizi güzel hissettirecek, sizi iyi hissettirecek, ruhunuza iyi gelecek ne yapmak istiyorsanız onu yapın. Bu aralar bunu yapmanızda çok fayda var. Bu aralar karar vermenizde çok fayda var. Şubat ayı bitmek üzere. Aklınızı başınıza devşirin. Şubat bittikten sonra evren sizi öper arkadaşlar. Evren sizi öper. Haziran ayında tekme tokat evrenin dayağını yemek istemiyorsanız artık bir şeyler için karar verip harekete geçin. Çok seviyorum sizi. İyi bakın kendinize. Hoşça kalın.